Ben terzi Hüseyin Özdemir. Özellikle eskiden diktiriyorlardı. Son zamanlarda diktirmiyorlar. Gençler zaten pek diktirmiyorlar. Genelde altmış yaşının üzeri diktiriyor. Onu da çok nadir. Eskiden diyelim ki yılda elli takım dikiyorsan şimdi bir iki takım, üç takım öyle. Pantolon yine aynı şekilde. Genelde tamirat yaparsak öyle para kazanıyoruz. Zaten para kazanmaktan ziyade hastalık hastası olmamak için devam ediyor. Şimdi eskiden takım elbise dikiliyordun, pantolon dikiliyordun. Milletin alım gücü vardı. Şu anda alım gücü yok. Genelde vatandaşların bazıları ikinci el, yani giyilmiş pantolonları alıp geliyorlar. Yani cüzi bir fiyattan, yani diyelim ki yenisi bunun beş yüzden eskisine seksen lira, yüz lira, elli lira alıp geliyorlar. Dar olan yerleri genişletiyorlar, geniş olan yerleri daraltıyorlar. Bu vaziyette yamayla e, geçinmek zorunda kalıyor. Bazı vatandaşların, herkes için değil tabii. Alım gücü olanlar yenisini alabilir. Alım gücü olmayanlar genelde böyle yani. Vatandaş geçinmekte zorluk çekiyor yani. Şimdi vatandaşın genelde büyük çoğunluğu, yani yüzdelik koyarsak yüzde elli altmışı yani yeni bir şey almakta çok zorlanıyor. Ee, ne oluyor? Giyilmiş elbise alıyorlar. Ya da birileri veriyor, birileri veriyor. Veyahut da çok böyle kalitesi düşük olan tamam o pantolonları alıyorlar. Onlar da genelde tamirat meyilli oluyor. Onlarla e, e, yapıyoruz. Biz de onlarla geçiniyoruz. Emekliyim ama ne olacak on iki on üç bin liralık para bakarken bitiyor adeta yani. Şimdi ben emekliliği iki bin iki Ağustos'ta oldum. iki bin iki Temmuz'da dilekçe verdim, Ağustos'ta emekli oldum. İlk maaşımdan ben on bir tane çeyrek altın alıyordum. on bir. Bugün üç çeyrek alamıyorum. üç çeyrek alamıyorum bugün. O zaman için parayı çok artardım. Şu anda mümkün değil yani. Benim kendi babamdan kalan arazilerim var. İşte bir, bir de emekliyim, buradan da üç beş kuruşla zar zor geçiniyoruz yani. Kasaba eskisi kadar gidemiyor.
Neden gidemiyorsun?
İşte paranın az olduğundan yani. Bizim gençliğimizde, yani çırakken biz e, Bozdoğan'dan bir minibüs terzi çırağı geliyorduk. Şu anda Nazilli'de bir tane terzi çırağı yok. Bir tane terzi çırağı yok. E, bundan sonra zaten takım elbise diken de üç beş kişi var. Ceket diken. Yani beş altı sene sonra ceket diktirmek istesen dolası millet bulamaz. E, on sene sonra da terzilik biter. Ancak dikim atölyelerinde çalışıp da işte makine kullananlar olursa olur, öbür türlü terzilik biter yani on sene sonra. Size şöyle diyebilirim. Şimdi milletin alım gücü bir hayli düşük. Şimdi biz bunu etrafımızda görüyoruz. Televizyonlardan da izliyoruz ama etrafımızda da görüyoruz. Onun için bir an önce memleketi yöneten e, Adalet ve Kalkınma Partisi herhalde bunları düşünür. Bir e, iyimser bir e, para verir diye düşünüyorum. Şimdi bunlar tamir olacak şeyler. Böyle.
Bazıları da tamir yaptık. Mesela o köşedeki tamir olmuş. Bazıları da şurada tam, bunlar da tamir olanlar mesela paketin içinde bekliyorlar sahiplerini. Evet. Bak gördün mü? Bir tane yeni pantolon var mı? Yok. Ceket yok. Ha bu iki, bu iki ceket asılı. Bunları sahipleri bıraktı zaten. Diktirmiyorlar. Bunun sahibi bana iki pantolon diktirdi. Bir pantolon bir gömlek diktirdi. on beş sene kadar önce bıraktı gitti. Bu aldı geldi astı, gelip diktirmiyor.